Kuzen vallahi hiç kusura bakmayın. Senden 3500 TL alacağım var.
Ne?
Duydun, senden 3500 Türk lirası alacağım var.
Niye lan?
Kedi kısırlaştırılacak. Hep beraber elimizi taşın altına koyuyoruz.
Sikerim lan öyle kısırlar. Sadece benden mi 3,5 alıyorum pezevenk?
Yo, Kadir'den de 4000 alıyorum.
O zaman KNN'den de al.
KNN'den de 3.5 alıyorum. İkinizden 3.5. O Sadık Keser'in torunundan 4000.
Sen para vermiyor mu amına kodum?
Yo, ben de veriyorum.
500 lira falan veriyorsun herhalde sen de.
Evet. Biz CS oynuyoruz abi. Ne para vereceğiz? Öldü mü lan?
Oo vurdum vurdum vurdum.
Vurdum da ben vuramıyorum şimdi.
Az vursan ölür.
Az vurdum ölmedi amına koyayım. 17 vurmuşum.
Çok da vuramamışız. Aman okum adam önümde niye tarıyorsun ki? Tek tek sıksam öldüreceğim. Öf. Pistolleri vermek.
<clears throat> Bizim kara tarihimiz yani. <coughs> Çorbada tuzunuz olsun da kanka sizin. Aşağı geldi. O Deagle'ı götüne sokarım. O bıyıkları senin götüne sokarım.
Lan!
<laughs> Kapıyı üstüne kapat.
Orospu çocuğu ben oradan geliyorum.
Lan silah sesi duydum. Helal olsun hoparlörden.
Kontroldeydi piç, kontroldeydi, kontroldeydi bak. Kontrol.
Gördün mü lan beni? Headshot mıydı lan o?
Evet yemiş.
Abisi 5-7. Yani bir level üstünü düşünemiyorum. Bu silahın adı 5-8 olsa ne olacak?
Sivas'a selam olacak, ne olacak?
Sivaslı tüm yiğidolara buradan selamlar arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı ve ayrıca yorum yazmayı unutmayalım. YouTube bunları çok seviyor. Aha geri zekalı. Nerede lan diğeri? Kontrol mü?
Kontroldeydi piçin evladı Dilbercan.
Aşağıymış, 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 aşağıymış.
Neyse bedava bir zonla oynarım abi ben de o zaman.
<laughs> Bölmüşüz ekmeği beşe hiç sorma bana. Sorma ona. Bornova'da. Pornova'da. Öyle diyor ya Khontkar Efendi. Ananı sikeyim, ben nasıl kör oldum ya. <laughs> Apo görse bizi tebrik eder yani.
Burası da yok lan. Benim altımdan abi burada gitti. Abi benim aşağım geldi.
Vuramadım ya.
Ya yürümesiyle kafasını görmemle ateş etmem bir oluyor abisi.
Sorma.
Buradan plakayı da yazdırdık. Hataylı kardeşlerimize selam olsun. Onlar da videoyu beğenip like atarsa çok müteşekkir olurum.
0 kill devam ki.
<coughs> Aha bombaladım onu. Orada mı?
Kontrolden çıkacak bu aman oğlu. Kontrolde.
Tamam.
Aa, vurdum bayağı.
Nasıl? Dur.
M4'ümü alacak ama.
Kanka pingim çıktı ha. Dur düştü. Kontrolde durur mu, aşağı iner mi sence?
Bilmiyorum.
Ananı sikeyim, elimi kolumu sikeyim ya. Silahını da almamış, ne kadar gerizekalı bir adam.
Para var mı? Atsana bir tane silah bana. Dur bombaları alacağım. Amına kodumun çocuğu 60 can bıraktı oyun başı. Şuraya bomba atıyor.
Hepsi kontrolde amına koyayım. Hiç kapı sesi bile gelmiyor. Lan kontrol çıkmış lan, hop neredesin?
Çıksın çıksın.
Diğeri de aşağı kapı. Uzak. Helal olsun abi.
Amına kazladığımın adam.
<laughs>
<clears throat>
Gel ya bunları bize Zeus diyeyim. O ne lan? <laughs> Enayi Dilbercanlar. <coughs>
Yine mi infaz edecek?
Etsin abi. Zaten diğerini edemez.
Lan bedava win mi geliyor yoksa?
Gelsin abi. Başka ne olacak? Ananı s**eyim, o nasıl beni öldürdü?
Senin o bıyıkları götüne sokarım. Bak yine bunların emesi var. O yüzden birazcık oynayabiliyoruz.
Evet.
Önceki maçtaki neler olsa ben ölmüştüm mesela.
Oha amına koyayım, o ne öyle?
Ananın.
Gene macun eklemedin mi? Amına koyayım, bu adamın bağlantı gitti. Taşşak mı geçiyorsunuz? Bu adam maçı terk etti abi. Dur lan. Heh. Amına kalktığımın salağı. Adam ayrıldı abi ya. <clears throat> Adam Discord'dan da çöktü. Discord demişim. Discord kullanamıyoruz ki. WhatsApp sesli sohbetten de çöktü amına koyayım. Lan şu Discord'u da açsınlar da kullanak ya. Al lan şu bombayı. Ya ben bu yavşakla şimdi 1v1 mi atacağım? Vay yavrum vay. Şunun leşe bir bak. Şunun endama bir bak. Benim pinge bak amına, şurada yazıyor. İyi düştü. Bombayı ver lan. <clears throat> Ya bana kendi bloğumu ver. Ya ben bunu istemiyorum, bunu istiyorum ya. Kardeşim. Her seferinde aynı Glock veriyor bana. Amına koyayım. Hadi abisi gel seni bir rezil edeyim şurada. Hadi ya, bu da bir bitmiyor kanki. <coughs> Beni sattı ya. Beni sattı satıcı can. Şimdi Abdülkadir Geylani kesen olsa böyle yapmazdı. Ananı sikim, pingim niye çıktı? Geber amına koyayım ya. Nasıl ya amına koyayım ya. Oo! Ananın amı. Öyle bir şey var mı ya? Prefire atıyorum. Aim'im adamın üstünde yürüyorum. Yok abi, adam çömelmiş beni vuruyor. Helal olsun abi, ben başka bir şey demiyorum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, çabuk gel.
Geldim geldim. Aman koyayım, internet kablosu nasıl çıkıyor? Hiç ellemediğim halde.
Nerede lan bu orospu çocuğu? Ananı sikeyim, gördüm.
Sol sol.
Haha, enayi Dilbercan. Ulan senin çapın yeter mi lan benim gibi bir adam vurmaya?
Helal olsun.
Helal olsun, bu adam geri geldi. AWP'yi de çekti. Yalnız adam P90'a döndü abi AWP'den, ben anlamadım.
Lan.
Yukarıda mı?
Jane SM neredesin amına koyayım? Eve kaçtı piç.
<laughs> Abisi sen adama 89 vurursun.
Adamın ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım çocuğu.
Şunun leşini de tarayalım. <coughs>
Can gel şunu kapılarını smoklayak Zeus atalım şuna ya.
Tamam. Ben bomba almadım ki.
Ha kör.
Nerede? Sis içi mi? Ananı sikeyim. Vurdum ölmedi kanka.
Oğlum bu Scout mı? Oğlum Zeus'u tutturamadım lan adama.
Ya vurdum ölmedi Zeus'a. Ben de tutturamadım ya. Of ya. Ama güzel. Abi koyarız geçeriz. Şık şık şık.
Sorma ya.
Don't cry man. Adam X'a X'a diye random atıyor amına koyayım. Tekrardan rank atlayacağız herhalde.
Yani ağlayın demek mi kuzen?
<coughs>